Herkese merhabalar değerli dostlar. Bugün masa yenileme işlemi yapacağız. Gördüğünüz masamızın ilk hali bu şekilde. Mermer desenle kaplayacağız masamızı. Masamızı öncelikle güzel bir şekilde temizledikten sonra uygulama işlemine geçeceğiz. Folyonun iyi bir şekilde tutunabilmesi için yüzeyin kesinlikle temiz ve pürüzsüz olması gerekmektedir. Ana yüzeyi, katlama kısımları düzgün bir şekilde silinmelidir. Siz de evinizde kolay bir şekilde yenileme işlemleri yaparak evinizin havasını, masanızın havasını değiştirebilirsiniz. Birinin yardımıyla ürünümüzü tamamen açıyoruz. Hafif ıslak çalışacağız. Masamızın ana yüzeyi oldukça parlak bir yüzey. Kuru çalışmanız oldukça zor olacaktır. Dolayısıyla ıslak çalışmanızı tavsiye ederim. Ürün ve uygulama desteği için WhatsApp hattımızdan iletişime geçerek destek alabilirsiniz. WhatsApp hattımıza açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ürünümüzü güzel bir şekilde yaydıktan sonra sabitleme işlemine geçeceğiz. Gördüğünüz gibi sabitleme işlemini yapıyoruz. Aradaki sıvı kenarlara sıçramaması için herhangi bir şey kullanabilirsiniz. Ana yüzeyin tamamını sabitledikten sonra elle kontroller yaparak hava kabarcığı kalmasına müsaade etmemeniz gerekir. Hava kabarcığı kaldığı takdirde de bunu çok büyük sorun etmeyin. Şırınga yardımıyla bunu kolay bir şekilde alabilirsiniz.
Ürünlerimiz yüzde yüz suya dayanıklı, yüzde yüz silinebilir. Deterjandan kesinlikle etkilenmez. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yığılmalar yaşanırsa hafiften ürünü kaldırarak bu yığılmaları düzeltebilirsiniz. Kolay bir şekilde sabitleme işlemini yaptıktan sonra kenar kapamalarına geçeceğiz. Ufak bir sistemde bulunmak istiyorum. Kanalımızın izlenme oranına göre gerçekten gelen abone sayımız çok düşük. Lütfen bu konuda desteğinizi esirgemeyin. Kanalımıza abone olarak, beğeni yaparak destek olabilirsiniz. Gerçekten bizler için çok önemli. Kanala abone olduktan sonra bildirimleri açarak yeni ve güzel videolardan haberdar olabilirsiniz. Elle kontroller yaparak ürünümüzün ana yüzeyinde işlem hatası veya vesaire bir şey olup olmadığını tespit edebilirsiniz. Kapamaları yapmadan önce bu işlemi yapmanız oldukça sağlıklı olacaktır. Dört köşeye çentikler attıktan sonra kenar kapama işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Bu işlemleri yaparken kesinlikle acele etmeyin. Gerçekten bu iş sabır işi. Acele ettiğinizde hatalar yaparak sıkıntılara düşebilirsiniz. Dolayısıyla acele etmeden bu işlemi güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Kapamalardan sonra ısıtma işlemlerini yaparak ürünü güzel bir şekilde sabitleyebilirsiniz. Birbirine yapışmasın diye bir miktar kesim yapıyoruz. bir milim payla kesim yaptıktan sonra ilk katı kapattıktan sonra ısıtıyoruz. Diğer katı üzerine kapatıp bir milim payla kesimini yaptıktan sonra ısıtma işlemini gerçekleştireceğiz.
Kesme işleminde kesinlikle baskı uygulamıyoruz. Üst katı kesiyoruz sadece. En son bütün işlemlerde ısıtma işlemi gerçekleştireceğiz. Kapama kısımlarında, genel yüzeylerde gördüğünüz gibi harika bir köşe kapama oldu. Yüzeysel çizikler oluşursa fön yardımıyla bu yüzeysel çizikleri azaltabilirsiniz. Gördüğünüz gibi mükemmel bir sonuç aldık. Masamızı yenilemiş olduk. Hem masamızın hem evimizin havasını değiştirmiş olduk. Çok kolay bir şekilde bunu siz de evinizde gerçekleştirebilirsiniz. Umarım videomuz sizler için faydalı olmuştur. Yeni ve güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.